Senin ve ailenin kurduğu kirli imparatorluğun sonunu getirdim. Ben getirdim. Ben.
Vay İbrahim. <laughs> Sen ha?
İbrahim ya. Babanın sağ kolu İbrahim. Ama aslında Kandıralı Kandemir'in oğlu İbrahim. Hmm. Ne o? Şaşırdın mı?
Yeah. Yani sonuçta pis işlere bulaşmış karanlık insanlar oluyor böyle intikam işleri. Birimizden biri ölecekti zaten.
Evet. Ve ben sizin rakibiniz Tatakoğulları ailesinin arasından çıkan biriyim. Aranıza bir köstebek olarak sızdım Hüseyin. Anladın değil mi? <laughs> Yıllar yıllar önce senin babanla benim babacığım ortaktı.
He, biliyorum.
Ya, ta ki senin baban benim babacığımı gammazlayıp ona kazık atıp onu içeri tıktırana dek.
Bunları da biliyorum. Ne yapıyorsun oğlum sen? Birine özet mi geçiyorsun şu anda? Bunlar zaten bildiğim şeyler. Kandıralı Kandemir'in oğluyum deyince ben de zaten taşlar yerine oturdu. Boş konuşuyorsun ya şu an.
Sus! Susacaksın ve intikam konuşmamı dinleyeceksin. Tamam mı?
Ee,
Yıllar yıllar önceydi. Bir şekilde ailenizin arasına sızabildim. Önce şoförünüz, sonra tetikçiniz oldum. <laughs> Sonra babanın güvenini kazandım. Canımı tehlikelere atarak o aşağılık ailen için ne işlere girdim. Ama babanın sağ kolu olmayı başardım. Hı. Kolay mıydı sanıyorsun? İçimde bu intikam ateşi varken yıllarca yıllarca babana, ailene hizmet etmek ya. Kolay mı?
hiç ihtiyacım olmayan bir hikaye anlatıyorsun şu an ya.
Susar mısın? İntikam konuşmam var diyorum.
İyi hadi tamam bitir.
Yıllarca ailene böyle karanlık işlerine hizmet ederken geceleri gözyaşları içinde intikam yeminleri içtim ben. Adınızı kanla yazdım intikam defterine. Böylesine harlı bir öfkeyi yüreğimde taşırken ben... Ah! Ay!
Ha!
Ah!
Ne oldu? Ne oldu? Ne uzatıyorsun oğlum? İki saat konuşuyorsun ya. Hasbını alt etmişsin. Al çantayı yürü git. Oradan yok öyle yazmış kanlı adıyla. Harlı öfkeler bir şeyler uzattıkça uzattık. Hakikaten kim vurdu lan seni?
Ben vurdum. İntikamda para da benim hakkım. Geç şöyle at silahını. At silahını. Geç şunun yanına. Geç, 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 geç. Ha.
Sen ha? Ozan. En yakın arkadaşım Ozan ha? Neden ama? Neden?
Ya boş ver hiç anlatma. Al çantayı yürü git. Hadi. Bak bu uzun uzun konuştu şimdi yanımda duruyor. Gerek yok.
Gideceğim elbet ama uzun uzun gözlerine bakarak nedenini anlattıktan sonra.
Hasbinallah ya.
Peki, peki ben ben gidebilir miyim peki?
Sakın kıpırdama. Sen de oradasın. Sakın.
Ya Ozan arkasında şahit bırakacak kadar aptal bir çocuk değildir.
Aferin. Beni iyi tanımışsın. Benim dayım kimdi İbrahim bildin mi ha? Çıban Ahmet. Kimdi? Bildin mi İbrahim ha? Baban Kandıralı Kandemir onu haksız yere içeri attırdıktan sonra arkadaşları tarafından pusuya düşürülen Çıban Ahmet. Kim ha? Kim bu Çıban Ahmet? Kim?
Dayın ulan dayın. Dedin ya, başta söyledin. Dayım dedim, Çıban Ahmet dedin, anladık orada ya.
Vay be! Demek sen osun ha? Sana güvenmiştim oğlum.
Dayım da babana güvenmişti. <laughs> Senden ve ailenden intikam alacağım günü bekledim yıllarca. Bu süreçte de benden şüphelenmemen için dara düştüğünde sana borç verdim. Evsiz kaldın evimi verdim. Aç kaldın aşımı verdim. Vuruldun kanımı verdim. Böbreğe ihtiyacım vardı tekini sana verdim. Karaciğeri verdim, dalha sana verdim.
Ulan intikam için öldürmek istediğin adam bayağı senin sayende yaşıyor şu an.
Ulan, ulan para için babama, dayımı harcadınız be. Dayımı harcadınız. Gözlerimin içine bak İbrahim, söyle bana. Gözlerimin içine bak ve söyle. Allah! Allah!
Ha ne oldu? Vuruldun mu?
Aa, çok kötü gitti.
Gözlerimin içine bak, gözlerimin içine bak ya. Adam burada kan kaybından yarı baygın. Gözünün içine baksana, dışına baksana. Gel buraya gel. Gel, gel yakından bak gözünün içine gel.
Şöyle geliyorum şöyle.
Gel gel Allah'ın cezası. Ne uzatıyorsunuz ya? Kim vurdu lan seni?
Ben vurdum, ben!
Ah, Bahadır, sen ha? Çıban dayımın üvey evladı Bahadır.
Bahadır ya. Ama dayın Çıban Ahmet'in üvey oğlu değil. Anasıyla dayın Çıban Ahmet'in zamanında küçükken ufacık yaşta terk ettiği öz evladı Bahadır. Evet, bir dizi ameliyat geçirdim ve yüzümü değiştirdim. Ve kimliğim açığa çıkmasın, güveninizi kazanayım diye aranıza sızdım sizin.
Nasıl? Neden?
Ne neden?
Yüzünü niye değiştirdin onu anlamadım. Sen zaten çocukken terk etmedin bunları. Yani seni zaten en son çocukken görmüşler. Büyümüş halini görmemişler. Yüzünü değiştirmenin manası ne?
Olsun, riske giremezdim.
Ama şimdi adını değiştirmemek daha büyük bir risk değil mi? Anlamadım. Yüzünü değiştireceğini adını değiştirseydin daha kolay. Öyle değil mi İbo? Oo, bu çoktan bayılmış bu.
Arkadaşım sen ne konuşuyorsun ya? Konuşup kafamı açıp gerçekleri söyleyip üzüyorsun beni. Olsun. Şimdi bu çanta ve bu para benim hakkım. Bu altınlar benim. Bunlarla babamın ve sizin benden çaldığınız hayatımı tekrar geri kazanacağım. Belki bir çiftlik evi alırım. Şehir dışında bir yerde. Şöyle güzel arazisi olan. Güzel bir tarlam olur. Ürünler ekerim. Belki birkaç hayvan alırım. Hayvancılık yaparım. Mutlu mesut yaşarım. Nişanlımla orada mutlu mesut kırlarda dolaşırken, el ele orada koşarken yepyeni bir hayat. Mutlu.
Aa! Beter ol, beter ol. Beter ol. Oğlum hasmını vurdun. Alçaltayı lan. Ne uzatıyorsun? Yok sevgilimle şunu yaparım, bunu yaparım. Birikimimle arsamı alırım, fona mı yatırırım bize ne lan? Vurdun yürü git ya. Ne bu filmlerde mi görüyorsunuz oğlum bunu? Ne bu intikam konuşması merakı ya?
Tam tendonumdan vuruldum. Kim yaptı bunu? Kim?
Ben yaptım Bahadır.
Mehtap, sen nasıl olur? Ama sen benim nişanlımsın.
<laughs> Ben senin nişanın Mehtap değil, askerde nişan aldığın Metin'im.
Ha bir dakika. Bir dakika. Bu konuşsun abi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.